Barcelona ve Brezilya milli takımının eski sağ beki Dani Alves, geçtiğimiz haftalarda İspanyol mahkemesi tarafından tecavüz suçlamasından dolayı 4,5 yıl hapis cezasına çarptırıldı. İspanyol mahkemesinin karar metninde kullanılan ifadeler şu şekilde. Sanığın Dani Alves, müştekiyi aniden yakalayarak yere attı, hareket etmesini engellediği ve müştekinin hayır demesine, ayrılmak istemesine rağmen cinsel ilişkiye girdiği kanıtlanmıştır. Bunu, şiddet kullanımı ve rıza olmamasına rağmen yaptığı tespit edilmiştir. Mağdur, cinsel ilişkiye tüm gücüyle karşı çıkmış ancak engel olamamıştır. Mağdurun iradesini kırmak için şiddetin varlığını açıkça ortaya koyan yaralar mevcuttur. Sanık da cinsel ilişkiyi inkar etmemiştir. Mağdurun rıza gösterdiğine dair hiçbir kanıt bulunamamıştır. Karar sonrasında cezaevine giden Dani Alves ile ilgili şoke eden bir iddia ortaya atıldı. Brezilyalı gazeteci Paulo Albuquerque'nin iddiasına göre, Brezilyalı eski futbolcu cezaevinde intihar etti ve hayatını kaybetti. Herkesi şoke eden bu iddia ile ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Dani Alves'in 4,5 yıllık hapis kararı çıkmadan önce eski eşi Joana Sanz'a mektup gönderdiği ortaya çıktı. Sanz bu mektubu Instagram'dan paylaştıktan kısa süre sonra kaldırdı. Vogue'de yer alan habere göre mektupta Alves şu ifadeleri kullanıldı. Hayalini kurduğum ve kurmaya devam ettiğim şey. Seninle tüm yollara çıkmak istiyorum. Yanlış kadını seçmedim. Evet, o sendin. İçinde senin olmadığın tek bir gün, tek bir an, tek bir planım yok. Uyandığını görebileceğim günün gelmesi için her gün dua ediyorum. Nerede olursa olsun hep ama sen hep yanımda ol. Garip duygular hissediyorum. Seni seviyorum.